Hocam, kadınlar menopozdan çok korkuyorlar. Hakikaten bu durum bu kadar korkutucu mudur?
Aslında değil. Menopoz düşünecek olursak kadın hayatında aynen işte genç kızların adet görmeden önceki dönemleri gibi tamamen fizyolojik bir dönem. Yani artık yumurtalık fonksiyonlarını kaybettikten sonra kalan bütün hayatımızı, yani hayatımızın üçte birlik bölümünü menopozda geçireceğiz. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bir, menopozla beraber doğurganlık bitiyor. İki, menopoz demek artık yumurtalıkların kadınlık hormonları olarak kabul ettiğimiz östrojen ve progesteron hormonlarını salgılamaması ve kan dolaşımına vermemesi demek. Yani hipoöstrojenemik, östrojenin az olduğu bir düzlemde yaşıyoruz. Tabii bunun yarattığı bir takım sıkıntılar var. Fiziksel sıkıntılar var. Ateş basmaları gibi, gece terlemeleri gibi, gerginlik halleri gibi, uyuyamamak gibi. Ama onun dışında mesela menopoza giren bir kadının kalp hastalıkları riski erkeklerle eşitleniyor. Normalde bir kadın menopozda değilse kalp hastalıkları açısından erkeklere göre daha az risk altında ya da kemik erimesi. Menopozla beraber östrojenin düşmesiyle beraber bir kadın kemik erimesi açısından risk altında kalıyor. Bunun dışında atrofik vajinit dediğimiz durum. Yani östrojenin olmaması, aynı zamanda kadının ilişki sırasında zorlanması, sık idrara çıkması, daha çok idrar yolu enfeksiyonu olması anlamına da geliyor. Ama önemli olan şu, menopoz tamam fizyolojik ama hem hormon replasman tedavisi hem de hormon dışı tedavilerle bir kadının menopoza girmeden önceki gibi olmasını sağlayabiliriz. Özellikle hayat tarzı değişiklikleri bir kadına menopoza girdiğini unutturabilir. Bunu sakın unutmayalım. Kaybettiğimiz tek şey aslında doğurganlığımız. Başka da bir şey yok.